Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğimiz bakın böyle arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Harika ve kolay bir örgü. Bir örneğimiz için 3 ilmek, arasında da 2 ilmeğim var araşalı olan yerde. Toplamda 5 ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen modelimize başlayalım. Bugün sizlere 2 tane örneğini anlatacağım. Şöyle ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Bakın harika model. Zaten videomu izlediğinizde ne kadar kolay olduğunu siz de göreceksiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimizi arka yüzden başlıyorum hemen. Şöyle kenar ilmeğimizden sonra 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz, 3 ters olarak arka yüzde modelime başladım. 2 düz, 3 ters. Ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi araş ördüm. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 aroşa, 3 düz. 2 aroşa, 3 düz. Bu şekilde sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzüne geldim. Yine 2 düz örüyorum. 3 ters. 2 düz, 3 ters. Sıramı tamamlıyorum. Bu üçüncü sırası. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de dördüncü sıramız ve son sırası örneğimizin. Yine kenar ilmeğimden sonra 2 araş ördüm. Burada 3 tane düz olan ilmeğimi bakın şöyle bir ilmek çıkardım, doladım 2. Yine bir ilmek çıkardım, doladım 4, bir ilmek çıkardım 5. Bıraktım. 2 tane araş örüyorum. Yine devam ediyorum. İkinci örneğiyle bakın. 3 tane ilmeğimin içinden bir ilmek doluyorum 2, bir ilmek daha alıyorum 3, doluyorum 4, bir ilmek daha çıkardım ve bıraktım. 3 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkartmış oldum. Sıramı böyle tamamladım.
Şimdi arka yüze geldim. Arka yüzde düzleri düz örüyorum bakın. Şimdi burada 3 tane olan ilmeğim 5 oldu. Önce bir tanesini ters ördüm. Diğer 2 ilmeği bir kesiyorum. Diğer 2 ilmeği bir kesiyorum. Yine 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Önce bir tanesini ters örüyorum. Yine 2 kesiyorum. 2 kesiyorum. Yani 3 tane ilmek bırakmış oluyorum. 5 ilmeğimiz olmuştu. 3 tane ilmeğe dönüştürdük yine. Şimdi bakın bir örneğim oldu değerli izleyicilerim. Bir örneğimiz oldu. Şimdi ikinci örneğimizle devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 araşa örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine 2 tane araşa örüyorum. Ön yüzde 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 araşa, 3 düz. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Bakın. 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 ters. Siz o arada sizler için örmüş olduğum parçayı yakından görün. Ben de böyle sıramı tamamlıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi arka yüzü tamamladım. Yine bakın ön yüze geldim. Ön yüzde yine bu böyle kabarık olan yerini yapacağız. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra iki tane ilmeğimizi araşı örüyoruz burada. Sonrasında 3 tane burada düz olan ilmeğimin içinden 1, 2, 3 doladım, 4, bir ilmek daha çıkardım ve bıraktım. Yani 3 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkartmış oldum. Arada 2 tane ilmeğimi de araşı ördüm. Yine ikinci örneğiyle devam ediyorum. 1 doladım, 2, 3, tekrar 1 doladım, 4, bir ilmek daha çıkardım ve bıraktım. Yine 2 araşı ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimin arka yüzü son sırasına geldim. 2 tane ilmeğimi burada bakın düz örüyorum. Zaten belli. Şimdi burada 5 tane olan ilmeğimin önce bir tanesini ters ördüm. Sonra kalan 4 ilmeğimi bakın 2 1 aldım, 2 1 aldım. Yani bir kestim. Yine 3 tane ilmeğim oldu burada. 1 2 3. Arada yine 2 tane ilmeğimi düz örüyorum.
İkinci modele geldim bakın. Aynı şekilde bir tanesini önce böyle ters örüyorum. Diğer 4 ilmeğimin zaten belli bakın hemen. İkisini bir kesiyorum. Kalan ikisini de bir kesiyorum. İki tane ilmeğimi yine düz örüyorum ve yan ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Bakın şimdi bir sıra ön yüzde anlatalım ve videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Kenar ilmeğinden sonra burada 2 araşı ördüm. 3 tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Yine 2 araşı örüyorum ön yüzde. Yine 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüze geldiğimiz zaman bakın 2 düz 3 ters, 2 düz 3 ters. Ön yüze geldiğimizde yine 3 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkartacağız değerli izleyicilerim. Sonra arka yüzde yine 3 ilmek olarak toplayacağız. Harika bir model. Umarım sizler de beğenip yaparsınız değerli izleyicilerim. Bakın maviden de çok hoş durdu. Beyazdan da. İkisi de orta kalınlıkta yeleklik ip. Angora da kullanabilirsiniz. Yani elinizde varsa veya ince seviyorsanız ondan da daha da kibar durur. Bugünlük böyle. Umarım örneğimi beğenip sizler de yaparsınız değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.